Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
HAYMANA Anadolu İmam Hatip Lisesi 1993 yılında hizmete açıldı. 5 Nisan 2021'de Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu oldu. Ülkesinin geleceğine yön verme bilinciyle hareket eden öğrencilere sahip okulumuz, fiziki şartları itibarıyla ilçenin ön plana çıkan eğitim yuvalarından biridir. Okulumuzda 16 dersliğin yanı sıra tam donanımlı fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları bulunmaktadır. Oldukça zengin ve güncel kaynak içerikli modern kütüphane ile tam donanımlı bilgisayar sınıfında öğrencilere araştırma olanağı sunulmaktadır. Ferah ve temiz pansiyonu, hijyenik yemekhanede hazırlanan yemekleriyle öğrencilerimizin kendilerini evlerinde hissetmeleri sağlanmaktadır. Okulumuzda 100 kişilik konferans salonuyla meslek derslerinin uygulamalı işlenebildiği kız ve erkek mescitleri mevcuttur. Sportif faaliyetlere önem veren okulumuz, futbol, basketbol ve voleybol sahalarıyla öğrencilerimizin fiziki gelişimlerini de desteklemektedir. Okulumuz, teknik ve fiziksel imkanlarının yanında tecrübeli idari kadrosu, alanında uzman öğretmenleri ve rehberlik servisiyle kişilik gelişimi, başarı ölçümü, sevgi ve saygıyı ön plana çıkaran eğitim anlayışıyla topluma nitelikli ve karakterli bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Okulumuz, Kur'an ve sünneti esas alan din eğitiminin yanı sıra İngilizce ve Arapça dil eğitimleri de vermektedir. Akademik eğitimin yanında fen ve sosyal bilimler proje çalışmalarıyla öğrencilerimizin kendisini farklı alanlarda geliştirmesi amaçlanmaktadır. Okulumuzda bilimsel düşüncenin önemini kavratmak için araştırma projeleri, ruh ve beden sağlığını geliştirmek için spor faaliyetleri, işlenen konuları deneyimleyerek öğrenmek için tarihi, sosyal ve kültürel geziler, bilimsel faaliyetlerin yürütüldüğü fuar ve konferanslara katılım, yüksek öğrenim motivasyonunu artırmak için üniversite gezileri, bilinçli meslek seçimi için kariyer gün etkinlikleri gibi imkanlar sağlanmaktadır.
Bilime, kültüre, sanata ve spora ilgisi olan, inancı, tarihi, medeniyeti ve değerleri doğrultusunda eğitim almak isteyen tüm öğrencilerimizi Haymana Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'na davet ediyoruz.